Soğuk bir İstanbul gününden hepinize selamlar, sevgiler, saygılar olsun canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün neyle çıktım karşınıza? Bugün yuka bitkisiyle çıktım karşınıza. Bu yuka yaklaşık bende bir 5-6 senedir var. Recep Bey yani eşim çöpte bulmuştu bunu. Çok kötüydü. Bir sene kadar bahçede durdu. Soğuktan asla etkilenmeyen, kar, buz, don asla etkilenmeyen bir bitki. Salon bitkileriyle çok alakam olmadığı için böyle kıyıda köşede kaldı. Toprağını da değiştirmedim ve sararmaya başladı yaprakları. Gördüğünüz gibi çok bakımsız duruyor. O yüzden bugün onun toprağını değiştireceğiz ve bakımıyla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle toprağını dökelim. Bu yapraklarını, şuradaki yapraklarını ben eldiven giyip kopardım ve böyle olmasını sağladım. Başka türlü olmuyor çünkü. Saksıdan çok zor çıkardım. Gördüğünüz üzere resmen sepet örmüş kökler. 5-6 senelik bu kökler bu arada. Şimdi ben bunları iyice temizleyip yeni toprağını ekeceğim. Tabi başarabilirsem, çünkü çok bayağı bir kökler birbirine girmiş. Kendi başına bir şey olmuş. Ağaç mı diyeyim, ne diyeyim. Bu asla bir soğuktan falan etkilenmeyen bir bitki. Açık balkonda duruyor yıllardır. Yıllardır toprağını da değiştirmedim. Uzun zaman bahçede kalmış.
Ağaç olmuş.
Bayağı zor çıkardım. Bayağı bayağı zor çıkardım. O esnayı çekmedim. Çok da yoruldum. Yani bu kadar beklemiyordum ben açıkçası. Çok felaket bir kök yapmış. Ağaç olmuş yani. Şöyle toprağı temizleyelim, hemen dikeceğim. Uzun zamandır yeni toprak olmadığı için tabii vitaminsiz kalmış bu da. Ekimini göstereceğim. Saksıyı değiştirmiyorum bu arada. Zaten bu bitki, yani salon bitkileri büyük saksı seviyor. Burada drenajı delikleri çok iyi değil ama idare eder, sonuçta delik var. Şöyle temizledim bakın. Neredeyse toprak kalmadı. Bayağı döktüm.
Çok zahmetsiz ve bakım istemeyen bir bitki bu. Yuka. Salon bitkisi. Yani salonda bakıyor genelde insanlar buna ama şu yaprakları çok keskin bunun. Yani jilet gibi keskin. İnsan dokunmaya korkuyor. Ben bunu yani neredeyse ayda bir ya suluyorum ya sulamıyorum. Ama çok dayanıklı. Ağaç türünden bu kadar bilgim yok. Ama çok dayanıklı. O yüzden çok rahat bakabileceğiniz bir bitki. Hani şimdi biz bunu ne yapalım işte bundan bitki olsa ne olur diyenleriniz olabilir ama dayanıklı yeşil bir ağaç türü gibi bir bitki bu. Bir salon bitkisi bayağı da pahalı yani. Bunu böyle beğenmeyenler olabilir belki ama çok pahalı bir bitki. Seralarda gördüğüm. Bu ağaç gibi büyüyor, kocaman oluyor. Salon bitkisi sevenler bunu çok seviyorlar. Hava temizleme özelliği falan varmış sanırım. Evin içinde baktıkları için salon bitkilerine. En büyük avantajı çok dayanıklı ve zahmetsiz bir bitki. Çiçek açmıyor. Onu da belirteyim. Çiçek açmıyor. Böyle yeşil yeşil. Şimdi toprağını yenileyeceğiz ve yaprakları sağlıklı bir şekilde yeşerecek. Şimdi can suyunu da verelim. Dinlenmiş su. Sonrasında kendi haline bırakacağım. Geçirgen bir toprakla, orman toprağıyla diktim bu arada. Onu da belirteyim. Sonrasında yeşermesini bekleyeceğiz. Bugün ne yaptık? Bugün yuka bitkisinin toprağını değiştirdik. Köklerini gösterdim size. Yeşil salon bitkilerini seven insanların tercih ettiği, boyu böyle ağaç gibi uzayan, havayı temizleme özelliği olduğu söylenilen bir bitki bu. Çok zahmetsiz, kara kışa, soğuğa, her şeye dayanıklı. Bol suya, susuzluğa, her şeye dayanıklı bir bitki. Çok güçlü bir bitki. Tavsiye ederim. Yani salon bitkilerini seven, yeşil bitkileri seven, ağaç türü bitkileri seven insanlara tavsiye edeceğim güzel bir bitki. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.